Coco Games'ten herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle G T A San oynuyoruz. Hadi başlayalım. İlk bölümde sesim çok az gelmiş. Hmm, bu bölümde şey yaptım. İşte sesi kıstım. Oyunun sesine. En son buradaymış, böyle bonus yapmışız kafamızı. Ben hiçbir şey hatırlamıyorum. Yok, hatırlıyorum. Şey hatırlamıyorum. Adam öldürmüş müydüm? Ha, öldürmüşüm, tamam.
Oh, what you saying?
Selamünaleyküm.
Yeah, yeah, yeah.
Come on, fat boy.
Watch out, fool.
Fat boy, fat boy, look at, look at.
Watch this, watch this. Ah, man.
Look who's here, it's Running Man. What you think you back on the set?
I told you that, bruh.
That word don't mean shit around here.
Come on, man. Give me a break.
You gotta go hit up the hood.
Hey, C J.
Let them know you back on the set. The Johnson Brothers is rolling again. Take this paint and go hit shit up. Start with our own set first.
Yes, sprey görevi.
Later on, we spread out, take the whole hood, man.
You already spreading out, fat man. Let's play. Let's see what you got, pork chop.
Hadi bakalım, sizi bir şey yapalım. Oraya geçtim. <clears throat> Arabaya binip yardırıyoruz kanka. Yapma. Radyo kapa. Sonra ses. Ay niye çok geliyor ya diyorsunuz. Ya gerçi demiyorsunuz. Eh, hiçbir şey demiyorsunuz. Neyse ya. Al kırtık kırtın. Heh. Ya öğretiyor kısaca işte, gel şöyle boya boya diyor. Geçelim orayı.
You go get them, and I'll keep the engine running.
Heh. iki yüz yok, iki yüz demişim. yüz tane gravity varmış lan. Hepsini nasıl yapacağız? Hele şükür. Bu kadar mıydı? Ya bu kadar yoktu la. Daha vardı hatırlıyorum. Ha, daha var, daha var. Arabaya benim şimdi yukarılara bir yerlere gideceğiz. Acaba ne yazıyorlar?
Cruising some Ballas territory.
Hadi gidelim. Hı, tamam. Düşman bölgesi tehlikeli olabilir ben. Şöyle yardıralım. Ananı avradını. Oynama oynamıyor, unutmuşum ben sürmeyi. Ben bayağıdır oynamıyorum bu G T A'sı.
You hit this up here, and I'll go up and do another hood.
Of, karıya bak. Tamam, ben buradakileri hallederim. Heh. Şimdi şuradakine gidelim.
Bunlar bizim azılı düşmanlarımızmış. Bunları öldüreceğiz.
What the fuck?
Selamünaleyküm.
Yeah, got a gun in your face, huh?
Get that fool!
Hayırdır la? Al. Amanıza sokarım sizin ha. Amına soktum. Bana bulaşmayacaktınız oğlum. Bende silah var silah. Amcıgazlar. Pezevenkler sizi. Ama silahlı bir adama bulaşır mı şimdi bakın. Ben de pompalı olduğunu görüyor. Değil mi? Sen niye gelin bana bulaşıyorsun? Sende bir bok yok. Allah'ım ya. Şurayı da boyayalım.
Carl, quick, get in!
Tamam kardeş atlıyorum. Hadi gidelim buradan. <clears throat>
Get us back to the hood, C J.
Şunları da öldüreyim de. Yaşlı teyze de gitti güme. Dur la şurada bir yer var, dur dur. Dur la dur. Aa, burada bir yer var ya, ben biliyorum. Ha işte şura şura. Çekilsene kardeş. Tam şurası. Evet. Hadi. Eh. <clears throat> Bura kırılıyor.
Like riding bike, ain't it, boy?
Yeah, it all comes back.
How you doing on the fence?
Bisiklete binmek eğlenceli lan. Amına kodum.
Sure, you know. Crash took all my paper, man. Left me with nothing but small change.
Hey, get yourself a beer or something.
Tamam alırız.
I'll catch up with you.
Bana para verdi galiba. Vallahi of üç yüz lira verdi. Ee, tamam.
Hey, you gotta keep it real, man.
Man, nobody give a shit about the hood.
I do.
All they do is sell yay and ruin the place. No crack ever made the game tight.
Oh, no, man. What's up, y'all?
What's up, C J? It's crack. Man, all they care about is smoking and money.
İyi gidiyor.
Can't knock the homies up.
Şipneyle bir şey yapma amına kodum o piç ya. Tam bir şerefsiz o amına kodum. O abi o piç ya, ona ellemeyeceksin abi işte. O piç lan o piç.
C J, go down there and be Bill.
Amına kodum lan o.
These chumps on the ball of the sweat.
Ha pezevenk o işte, gideceksin ona bulaşmayacaksın ya, ona bulaşma.
Time in the hood, but we gotta get the homies back together.
Tam bir amık o.
Like the old days.
Tıpkı eski günlerdeki gibi adamım.
The rider go.
Na eski günlerdeki gibi adamım. Sen eskiden böyle miydin? Sen gaydin lan o zaman falan.
You're naive, my friend. We got to
We need some back.
Bize biraz destek lazım. Bunu gördün mü?
Nah.
Hayır ama o ve ev köpeği barın.
Yeah, they have one side.
Bizim etrafımız olmaları bilmem ne.
Beer? Yeah, them base slangers gonna be sorry now.
Hmm, nereye gidiyoruz?
Meet up is only a couple of
Ha, adam dövmeye gideceğiz şimdi. Adamları dövüp ağızlarına ağızlarına vuracağız adamı.
Hood's all messed up, huh?
Shit, you try to get any of these crackheads to help you out.
Hmm, what the fuck man.
Wonder if James ain't home.
Neyse.
Far from smoke.
Şöyle şöyle. Hadi Allah.
No yours truly.
Park et. Oo, feci. Feci park ettim adamım.
You don't even know what's yours.
Senden iyi park etmişimdir adamım.
Yeah, this it right here.
Open up.
Evet Allah. Aç kapıyı.
Fool, I told you this.
Açmayacağım lan, amına taşlak soktum.
The fuck is it?
Ebenim kardeş, ebenim. Eben geldi.
Fuck you want? Get the fuck out of here.
Sen kime ilk defa git diyorsun lan, seni döveceğim lan şimdi.
The only thing that matters is the hood, homie.
<clears throat>
But you'll never understand what getting this money is like. You know what, man? Get the fuck out of here before you land on your back. Big Bear, come check this fool.
Hey, Bear? Big Bear, that's you? Hey, you still from the hood, homie, or what?
Nah, the only thing Bear give a fuck about is smoking and keeping my house clean.
Bu nasıl büyük bir yer lan?
Ain't that right, Big Bear?
Hiç de büyük değil. Sıska bir şey.
Hell yeah. Hell yeah, what?
Hell yeah, sir.
Now go make that motherfucking toilet sparkle.
Oha.
Man. Bear, come on.
Everyone likes to party sometimes, C J. I'll see you around. Stay the fuck from round here.
Köpek olmuş lan bu adam, bildiğin bu piçin hizmetçisi olmuş. Günah günah. Bırak la çocuk. Oğlum ben şu dövem lan, az dur.
This is fucked up.
I see what you mean now, man. <clears throat> Do that to Big Bear, turn him into a base slave, the average motherfucker ain't got a chance.
Damn dope fiends and drug addicts everywhere in the city. Piss me off.
Look like it's up to us then.
Let's just cruise through the hood and find us somebody to sell.
Hadi gidelim. Uyuşturucu satışının icabına bak. Tamamdır kanka, bende pompalı var. Nasıl? Çekil hayvan. Piç. O bitch.
Check it out. Somebody selling to one of the homies.
Vallahi bana sopa vermedi.
Find I'm working, man. What you
Ağzına çarparım senin ha pezevenk.
Man, I know this cat. He a punk used to run with the front yard ball.
Vallahi hadi ikimiz öldürelim bak seninle. Gel bana doğru.
I know this
<coughs> Ölüyorum lan.
tracks there. Let's check it out.
Hey, ain't that front yard?
Oh man.
Man, are you a buster?
Nah, I'm down, homie.
Oo iyi çaktı.
Hey, grab hold of that bat over here.
Çekilin lan.
Head up. A Johnson Brown.
Bizim bölgedekiler ve.
You like my asshole always holding up?
<laughs> Sol fare tuşunu kullanarak
Man, serious mission now.
Man, don't sweat it, homie.
mesaj geldi la.
Everybody in the hood know Ballas a pussy.
Tamam bakayım bir mesaja dur.
Ooh, wee. Man, you can smell a crack den a mile away.
Yeah, let's shoot through on them juice I said.
Turkcell'den reklam gelmiş. Turkcell'ciler de ne reklamcı abi ya. En reklamcı ee, abi, neydi lan ismi? Aman boş verin.
Good afternoon, baller dope pushers. Grove Street O Gs Come do damage.
Oh man.
Fuck them Grove Street fools. Grove Street going down.
Nigga,
Bana bulaşmak istemen oğlum.
Now
Amına sıçarım senin ha. Kodum. Sopa mı oldu la? Ne içirler la sana? Amına soktum.
we in this.
Öldüren bari. Vallahi tüm silah yok. E, silahım gitti şimdi, ben ne edeceğim? Silahlarım gitti karı. İşlemiyor la karı ya. Neyse öldürem. <clears throat> Boğazıma bir şey takıldı lan.
Now family's on their way back up.
<clears throat> Asiktir polis. Asiktir polis. Asiktir polis.
for sure, homie. And what's more, you ain't run out on me.
Ay salak ya. Salak ya. Bin. Bin. La bin. Asiktir. Heh. Bana soktum polis. La bin bin mal. Bin. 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 Binmezsen binme.
Hey, Buster, wait up.
Ya. O zaman binsene hayvan. Bin.
Times change.
Oh man, they gonna be mad at us.
Allah'ım ya, gerizekalı bilmiyorsa ay yok beni bıraktın amına siktim sen beni ne bıraktın lan amına koydum diyor.
Motherfucker.
Piç, o zaman binseydin amına koydum. Al böyle de park ederim fucking bitch.
If the base ain't getting fucked up in their faces, maybe these fools should be up with some new.
Püh. Git lan, seninle konuşmam. Enter.
Grove gonna get back on the
Bak kurduk kurduk. <clears throat>
Later, homie.
Bir kaydedem ya.
check, check that out.
Şunun üstüne kaydedem.
Where are the Johns tonight?
Drive Toro.
What's happening with you, Rod?
Neyin var senin Ryder?
Er,
Saygıda tıpkı para gibi kazanılması gereken bir şeydir Steve.
Don't respect me.
Sweet pardon.
what I'm saying is,
Speak up, nigga.
I'm hungry. <laughs>
Man.
Karnım aç.
Man cannot live on bread alone.
Hey, what's going on?
I know, I tried.
Amına kodum karnı açmış.
Carl, you look a little thin, man. You gotta be hungry, man.
Man, what you fools trying to eat?
Yeah, I could eat.
What about some tacos? Tacos again? Hell no.
Chicken, man. No discussion.
Man, I don't want no chicken.
Tavuk yemeye mi gidiyoruz? Hadi gidelim.
Smoke look like that's out.
Ben sürüyorum. Hep de ben sürüyorum ya. Sonra sizin ehliyetiniz yok mu? Bir bana söyleyin bakayım, sizin ehliyetiniz var mı yok mu?
How moms and kids? We gotta talk.
Adamlarda ehliyet denilen şey yok abi. Vallahi bunlar hiç sürmüyor arabayı. Hep ben, hep ben, hep ben.
How you know, you know what people are like.
Amıklı siz.
Say they have love for you, but won't say a word. Too damn scared.
People say they saw a green saber doing the work.
Carl, what do you want? You gotta eat to keep your strength up, man.
Hey, I'll take a number nine. Fat boy.
Give me a number nine, just like his. Uh, let me get a number six with extra dip.
I'll have two number nines, a number nine large, a number six with extra dip, a number seven, two number forty-fives, one with cheese, and a large soda.
Oha, dükkanı yeseydin.
Hey, sorry, bro. You know I gotta know about mom.
I know, C J, I know. Just trying not to think about it, dog. I mean, I didn't even know she was hit until it was all over.
Yeah, right, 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 right. Let's eat.
Dükkanı full yedi anasını satayım. Neler aldı lan öyle?
Hey, don't we got beef around here? We been getting into it with these fools.
I can't stand cold. Unlike you, I ain't never ate from a trash can.
<laughs> Oh, shit.
Oo.
Trash can bitch.
Pass me my food. Hey, hey, look. Kilo Trey scoping us out. Damn, Ryder, you a jinx.
Shit, them motherfuckers headed to the hood.
Drive by. Let's roll.
Boy, I'm down.
Hit it. Go, go, go.
Amanıza sıçtıklarım.
Hit the gas. We got I C big.
Why you ain't blasting, Smoke? I'll shoot him when I'm done eating.
Speed it up a little.
Quit stuffing your motherfucking mouth. Let's go.
C J, I want your ass.
I'm enjoying my meal. And kill that asshole.
Stab out of here, C J.
Sam,
Smoke, stop stuffing your face and start popping them balls.
I'm trying to enjoy my food.
And those fools are trying to enjoy our death.
Kara şimşeği sürer gibiyim lan.
Shoot! Hey, I'm
Kara şimşek ve silahlar var ya. Hani bir tane araba var böyle. Siyah konuşuyor.
Oh, shit.
Silahları falan var.
All over the seat.
the business
Sanki onu sürüyorum anasını. Yandan yanan silahlar.
But these machines.
Bir patlamadı abi, istiyorsan pat ananı satam patladı.
Move it, C J.
O öldü. Beyler şuna ateş. Pezevenk.
Damn, that was some serious.
Beyler bir dakika ya, durun.
Come on, C J.
Ya durun ya, şu silahları alayım. Tamam hadi gidelim.
Yeah, man, those baller fools won't try that again. All right, let's get back to the grove.
All right, I'm on it.
Oh,
Allah silahlarım oldu. altmış mermilik Uzi.
food fills a hole.
I know, chubby mother.
İyidir kardeş.
Next time you better start blasting or I'm gonna blast you.
Ananı avradını.
Won't you lying, man?
Neyse.
I mean, why?
Dön dön dön.
And that's why you love me, baby.
<laughs> Ha, çok güzel laf sokuyorlar. Çok güzel konuşuyorlar vallahi. Çok güzeller.
All you managed to do was eat my damn food up.
<laughs> Adamın yemeğini yemiş.
Oh.
For a beer.
Nah, baby. I need to Get back to the crib. C J, give me a ride.
All right, Smoke, let's
Tamam kardeş, seni götürürüm ama beni yemeyeceğine söz verirsen. Para yok mu la para? Para yok mu para?
When we play you that music, you can also check out that side of it, you know what I mean?
Tamam götüreyim abi.
Don't be crazy. Who was with you back there? Smoke?
Man, if you can eat your food while everybody else is losing theirs and blaming you, you straight, homie.
What?
Nothing, nothing.
Ney?
Just some bullshit.
Hey, Smoke, tell me why you hanging with the Grove.
Adam şiir söyledi bana.
Man, got some money from my aunt. I mean, it's a nice place and all.
Halasından altta yazdığı gibi burası halasından, normalde bu Grove Sokak'tı ya.
Thanks, Carl. Hey,
Thought like that.
İşte buraya, oradan buraya gelmiş. Halasından miras kaldığı için gelmiş.
here, get yourself a little smoky smoke on smoke and relax, homie.
Vallahi ne, ver, ne verdi ben de bilmiyorum ama. iki yüz vermiş. Saygınlığım artmış. İyi iyi. Sorun yok. Gidip bir kaydedek tekrardan. Çünkü ben bu bugün şimdi videoyu bitireceğim. Şarkı yakıyor mu? Ya, ya yakmıyor. İşte yakmıyor anasını. Oba kardeş. Telefon.
Carl, it's Officer Hernandez.
Who?
Kim?
Officer Hernandez. I work with Tenpenny and Pulaski.
Oh, bitch. What the hell you want?
Hey, show me some respect, boy.
Go fuck yourself. You just they bitch.
You watch your tone, boy. Now listen, I've got a message from Officer Tenpenny. Don't try and leave town. That would be a big mistake. You hear me? We're watching you.
Whatever you say, bitch.
O. Neyse bir kaydedek bakalım. Neler olacak. <clears throat> Evet arkadaşlar, bir sonraki bölüme kadar kendinize iyi bakın. Ee, haydi hoşça kalın. Yey, hoşça kalın. Hadi bay.